Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Crash Bandicoot N. Sane bilmiyorum. N. Sane Trilogy oynayacağız şimdi. Oyuna ilk bakış yapacağız. Bu oyun benim 1996 yılında ilk oynadığım PlayStation 1 oyunu. O yüzden benim için çok büyük bir öneme sahip. Of, tam 21 yıl sonra yapımcılar da remake'i gösterdi. Remake'i başlayalım. Saat 12.05, 5 dakika geç kaldım, o yüzden çok merak <laughs> ediyorum. 5 dakika 5 dakikadır. Hemen atlıyoruz, start'a bastım. Girdik oyuna. Evet. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekleyecek. Zaten bütün videolarını izle izle çıldırmıştık. Evet.
Activision presents a smashing blast from the past.
<laughs>
Developed by Vicarious Visions.
Vicarious Visions. Yani oyuna IGN yüksek puan verdi. Bak <laughs> eski kafa eski.
Crash Bandicoot!
Vay. IGN dediğim gibi oyuna yüksek puan verdi. GameSpot düşük puan vermiş ama hiçbir şey umurumda değil bu oyun. Sonuçta Crash Bandicoot ne kadar kötü olabilir ki? Hop, oradan girip remake mi çıkacak? Evet, remastered olarak çıktı oradan. Kaşları daha kalın olmuş. Evet. X'e bas diyor başlamak için. Bastık. Loading ekranındayız. Evet, etraf çok güzel olmuş. Harika olmuş. Şimdi oyunu sanırım istediği her oyun açık galiba. Şey gibi. Şu Uncharted'daki gibi. Ne diyor? Bana lisans misans diyor. Tam accept diyorum. Evet, Crash Bandicoot 1, 2, 3. Abi 3 tane mükemmel oyun tek bir pakette, inanılmaz ya. Hemen ben ilk oyuna biraz bakacağım şimdi. New Game deyip giriyorum. İlk oyunu oynayacağım şimdilik. Yani ben bu oyunu 96 yılında oynamıştım. Bir arkadaşımızın evine gitmiştim. Orada abisi oynuyordu. Bir doğum gününe gitmiştim. Abisi oynuyordu. Ve ağzım suya akarak adamı izlemiştim. Ve bana böyle gamepad'i vermişti. İnanılmaz bir tecrübeydi. Şu anda inanın aynı heyecanı yaşıyorum. Evet.
Moron! This Bandicoot will be my general.
Bu arada karanlıkta oynuyorum oyunu <laughs> dikkat ettiyseniz.
Vortex Commandos to world domination.
Böyle daha keyifli oluyor ya. Şu mikrofonu da şöyle yapayım.
This I shall break triumphant.
Hop hop hop. Koala, Tiger, Kangaroo, işte deneyler yapıyorum.
We are closer than ever
Nitro'ydu galiba bu adamın adı.
into the vortex. Dr. Cortex,
The vortex is not ready. We have no idea what it could do.
Of.
Failure again.
Hop, kaçıyoruz.
Uh-oh.
Prepare the female bandicoot.
Kaç gülüm kaç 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 kaç. Oo. Tamam. Insanity sahilinden başlıyoruz. Aku Aku maskelerini diyor. Invisible olmak için 3 tanesini topla. Ya <laughs> çok farklı. Aynen. Of. Ya aynısı ya. İlk oyunun aynısı abi. Aynı yerde başlıyor. Evet. Oha. Abi grafikler inanılmaz. Ha bu oyun bu arada sağ analog stick kullanılmıyor. Zaten GameSpot'un sevmediği yönü de buymuş oyunun, hani eski şeye bağlı kaldığı için sevmemiş. Hani eski old school tarza. O yüzden aslında bu oyunu D-pad'le oynamak daha mantıklı olabilir. Zaten sağda şey yok. Zıplama aynı. Dönme tuşumuz. Bu. Zaten bu kadar tuşlar vardı sanırım. Put the gap. Evet. Of. Çok güzel. Of çok güzel ya. <laughs> Of çok eğleniyorum ya. Gerçekten daha oyunun başı ama çok... Aa, aşağı düştüm. Evet işte GameSpot'un dediği de buydu yani. O kadar old school ki abi. Yani o zamanlar iyi oynuyormuşuz ha bu oyunu. Üzerine basınca da sanırım hasar verebiliyorduk. Aynen. Evet bunu aldık. Hop. Elmaları alacağız ki hak şey versin. Hop elmaları da alalım. Lan. Evet. Oh, çok güzelsin oyun ya. Çok güzelsin Crash. Yani arkadaşlar şu anda <laughs> maksimum keyif, maksimum güzellik yani. Şu anda var ya kelimeler anlatamaz ya şu şeyi. Bunları nasıl açıyorduk ya? Bunu nasıl açıyorduk ki? Neyse. Yani şu anda bu keyfi hiçbir şey anlatamaz ya. Çok güzel. Çok tatlı. Çok güzel. Evet. Checkpoint'i aldık. Ya adamlar... Aa evet. Invisible olduk. Eski kafayı birebir yaşatmış adamlar yani. Ne fazla ne eksik. Hatta fazlası var tabii ki de. Ne bu? Yol ayrımı. Neyse soldan gittik. Hop. Tamam. Bu elmalardan 100 tane alınca sanırım one up veriyordu. Dur şuradan da gideyim. Ah. Ha.
Yani kamera falan. Aslında kamera ekleyebilirler. Bilmiyorum niye eklememişler. Hani orijinaline sadık kalmak amaçlı yaptıklarını düşünüyorum zaten. Ama grafikler çok güzel ya. Ha, 10 tane daha alsam iyi olurmuş da neyse. İyi ama diyor yani kaç tane kutu, 10 tane kutuyu kaçırmışım. Neyse. Abi çok güzel ya. Wumpa Adası'nda da ilerliyoruz. Şimdi ya oyunu direkt oynadım <laughs> ben yani böyle. Biraz da şöyle bir şey yapayım ya. Ya birincisi o harita ya çok güzel ya. Save load yapılıyor L2'ye basarak. Kendisi yapmış. Auto save var sanırım. Aa bak, memory card resmi bile var ya. Çok güzel yapmışlar abi. Yani nostalji havuzunda yüzüyorum şu anda. <laughs> Tamam, Wumpa adasındayız. Biraz da şu şeye bırakıp şeye biraz da böyle oynamayı değil, bırakmayacağım tabii ki de şöyle biraz etraf bakarak. Evet, harita, klasik harita var zaten. Aynı haritayı sadık kalmışlar zaten. Bu arada sürekli loading var ama PlayStation 1'de de vardı. Sanırım onu da sadık kalmışlar. <laughs> Her şeyi birebir aynı yapmışlar abi loading'ine kadar. Bu arada hint var mıydı hatırlamıyorum. Hani PS1'deki versiyonda loading ekranında hint var mıydı hatırlamıyorum. Bu arada biraz da şöyle oyuna bakayım. Şimdi grafikleri gerçekten çok güzel, çok tatlı olmuş. Zaten her şey aynı, birebir aynı. Şöyle dönüyoruz. Çok tatlı. Hop. Şuna basıp kaçabiliyor muydum? Şunun nasıl alacağız onu ya? Hı. Nereye gitti o? Dur biraz daha oynayayım da şey yapacağım ya. Ah, hasar gördük ha. Bu arada oyunun bu bölümünü Uncharted 4'te oynuyorduk ya. Orada çok keyifliydi ha. Şunlar aşağı düşüyor porsuklar. Kokarca mı porsuk mu abi? Ha, oh. Hatun olaylarından aldık ya. Evet. Şunları nasıl kıracağız ya? Kıramıyorum onları. Evet. Dur. <clears throat> Ya bu arada kaplamalar, gölgeler falan her şey çok güzel ya. Yani gayet güzel olmuş, şık olmuş. Ops. Checkpoint'imizi aldık. Ne? Burada durunca ne oluyor? Bu ne ışık ne böyle? Ya hiç hatırlamıyorum ki oyunu yani.
Evet. Hop şuradan da gidelim. Hatun olaylarından ne? Spin Doctor. Ha, güzel. Güzel trofiymiş. Şimdi abi gerizekalı gibi vurup kaçacaktım da neyse hepsine bastım. Oo. Yani kaç up oldu? 6. Of. Ne oldu? Bir bölüm açıldı lan. Herhalde bonus game. Evet, bonus game açıldı. Of, çok güzel ya. Abi. That's what those do. Okay. Bu arada abi Capture Card'ın azizine uğradım da az önce. O yüzden şöyle bakıp bakıp duruyorum. Hani kusura bakmayın. O Hatun Metal ve yine götürdüler Hatun Metal'i. Jungle Rollers. Şunlar mı onlar abi? Bu arada çok güzel. Ne olmuş? 3 tane kutuyu atlamışım ya. Of, atlattık. Bölümüne geçtik. Great. Ama 3 kutu <laughs> unuttum. Nasıl harita var? Geri dönüp şey yapabiliriz aslında yani. Alabiliriz. Ya ben oyunu oynayacağım bak bu arada. İlk bakış falan diyoruz ama bildiğin böyle speedrun olacak. Sabaha kadar bitireceğim yani bunu. Zaten şu anda kaç oldu? 10 dakika bak. 11 dakikadır oynuyorum yani. Tamam, çok güzel. Okey, ben şimdi oyunu şöyle yapacağım bir. License, credit. Tamam, şimdi mesela bu oyuna bir Cortex Strikes Back'e bir bodozlama dalalım. İkinciye bakalım. Zaten serinin hardcore fanları da bütün bu videoları falan koydular hani. Karşılaştırma videolarını koydular YouTube'dan. Ben de hepsini izledim yani hepsini izlememiş olabilirim tabii ki de. Yani çoğunu izledim. Adamlar ciddi anlamda birebir yapmışlar abi. Bu arada ağır spoiler yedim. <laughs> Bir nereden bittiyse oradan devam ediyor zaten. Bizim Nitro'nun başına neler geliyor? Evet. İkinci oyunu. Bu ikinci oyunda mesela 1'e göre ne var? Çömelme var abi. Kayma var. Birinci oyunda var mıydı o? Hop. Çömelip kayma var. Evet. Bunu da alalım. O çok güzel ya. Efsane. Al bitir abi. Al bitir yani.
Aa, salak yaptım. Bunu zıplayarak alacaktım ya. Neyse. Ne oluyor lan? Yukarı Vortex'e girdik. Warp odasına gittik abi. Bu arada PlayStation'dan deli gibi ses geliyor. Antalya çok sıcak. Hava 40 derece falan. Pişti yani alet. Vuu sesi geliyor yani. Dip gürültüsü sanmayın. Mikrofonum güzel yani. <laughs> PlayStation güzel değil. Evet, şu anda bölümleri görüyoruz.
Well, well, well. If it isn't Crash Bandicoot. Welcome. I apologize for the crude means used to bring you here, but I'd rather expect a written invitation would have been turned down. I need your help. Surrounding you are a series of 5 doors. Through each door lies a well-hidden crystal. The crystals look like this. Bring me the crystals, Crash. That is all I will say for now. We will speak again.
Oo, tamam. 6 tane, kaç tane dünya var dedi ya. Dur, kaçırdım. Neyse, bu dünyalara gireceğiz. Her dünyalardan kristaller alıp alıp gideceğiz. Şimdi burası şey varmış burada. Kaplumbağa ormanı. Karlı bir yer. Hang 8 ne demek lan? Pits var. Crash Dash var. Crash Dash'e girmek istemiyorum. Şurayı çok merak ettim. Buraya dalıyorum abi. Hop. Beni Warp beni yuttu abi. Turtle Woods'a girelim. Turtle Woods'a biraz oynayıp 3. bölümünde oynayacağım. Sonra genel bir düşüncelerimi söyleyip videoyu bitireceğim. Çünkü eğer bu şekilde gidersem bu video 2 saat mi olur? Çünkü oyunu bırakamıyorum. Bu arada arkadaşım da online oynuyor şu anda. Yani canlı oynuyor. Onu da biraz izlemek istiyorum. O yüzden ne yapacağız? Şuradan gidelim. Oo. Ya güzel ya. Grafikler çok güzel. Ya. Çok ya, olması gerektiği gibi. Yani çok güzel olmuş ya. Hop. Şu olay da iyi. Hah, bunu kırmayacaksın abi. Şöyle şöyle alacaksın. Ya elmalar falan çok güzel. Parlak parlak. Oh, suda. Bir dakika, boğulma var mı lan yoksa? Hop. Oo. Elmalar önemli hacı. Oyunda double jump niye yok onu anlamıyorum ya. Yani çok mu old school'sun abi double jump? Ben de var zannediyordum. Yok, bilmiyormuşum ya. Yani yokmuş meğersem. Lan. Hop, o PlayStation bağırıp duruyor ya. Çok pis bağırıyor. Bu kaplumbağanın kafasını falan vurmak lazım. Neyse, bir şey yapmayalım. Of, çok tatlı. Çok güzel. Hop. Bonus. Woo. A road less traveled. Okay. Yine bir şey açıldı. Trophy.
Hop. Elmaları ısırasım geldi ya. Hoppa. Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdiden bayağı bir elmamız oldu. Wow, Oo. Checkpoint. Abi şu oyun 6 verdi GameSpot. 6 verilir mi abi şu oyuna ya? Şu 6 adamı var ya. Adamı harcarlar acı ya. Ne bu? Hop. Şu şeyleri. Ha, bu şeyim bitti. Elma kristal aldık bir tane. Oo. Şimdi yine mi adamlar burada? Evet, hop. Yani oyun efsane. Harika. Bu bölüm de bitti. Warp'ta Crash 3. Warp'ta girelim. Woo. Neredeyim ya? Tabi her şeyi geçtim. Şuradan gideyim bari. Ne bunlar? Orient Express. Wow. Under Pressure'a girdik.
Crash, Crash, Crash. Why must you always muck in my mud? Oh, look! I have a mask helping me, too. We will find out which one is more powerful soon enough.
Oops. Bu arada oyunun fanlarına göre en iyi oyun üçüncüsü diye biliyorum. Yani bana göre zaten birincisinin çok farklı bir yeri var ama ben üçüncüsünü oynamamıştım. 1 ve 2 oynamıştım. Üçüncü oyun en iyi oyun diyor herkes. Bakalım şu anda su altı bölümündeyiz. Oo, çok güzel. <clears throat> Evet, to kick fast yapıyoruz. Spin, burada spin yapıyoruz şöyle. Uuu, köpek balığına bak. Of, o bizi mahveder. Şu köpek balığını öldüremiyoruz mu? Oha, köpek balığı ne oldu? Sündü abi köpek balığı. Suyun altı efsane. Of, şişmeden patlattık.
Of. Çok iyi ya. Siktir lan. Hop. Ha, çarptı galiba bana ya o. O bu bölüm efsaneymiş ya. Balığa bak. Checkpoint'i alalım. Checking point. Şunları alsak. Şunları da alalım. Hop bir dakika. Hop. <laughs> Çok iyi ya. Yani müziğe bakar mısınız? Müzik bile efsane ya. Şurada bir şey var mı derken varmış harbiden. Nasıl alacak kutuları? Allah Allah. Aa, yedi lan köpek balığı beni. Aa. İşte oyun işte old school olduğu için abi böyle <laughs> ölünce checkpointlerden başlıyoruz yani. Hani hemen oradan başlamak da vardı hani. Sonuçta 4 yazıyor. 5 tane canım vardı yani. Oho, oha, ben bunu bilmiyordum. Ha, checkpointleri. Oo, çok güzel. Vay. İşte bunlarla alıyormuşuz meğersem. İşte hop, olay bu. Ne güzel ya. Hani Donkey Kong'umsu bir şey oldu burada. Ha, vibe oldu. Efsane. Evet arkadaşlar, oyunu oynadık. Yani ben çok sevdim oyunu. Gerçekten çok sevdim. Zaten şüphesiz bu oyunu çok seveceğime emindim ama bu kadar eğleneceğimi bilmiyordum. Hani ne bileyim hani bir oyun beklersin yıllarca, sonra oynarsın, o hissi sana tam olarak vermez falan filan hikayesi var ya. Bunda o kesinlikle olmadı bana. Yani bildiğin oyunu oynarken çocuklar gibi şendim yani. Belki biz görmüşsünüzdür, surat falan acayip de çektim. Şemalim kaydı yani. Dediğim gibi bu oyun Crash the Bandicoot ilk oyunu benim PlayStation 1'de oynadığım ilk oyun ve tam 96 yılıydı. Yani 14 yaşındaydım. İşte arkadaşımın Doğum gününe gitmiştim. Abisi oynuyordu orada PlayStation kenarda böyle büyük, bizden zaten büyüktü yaşı falan, 10 yaş falan büyüktü belki. Hatta o zaman şaşırmıştım, demiştim adam 24-25 yaşında nasıl böyle oyun oynuyor vay be falan demiştim. Hani çok iyi falan filan ve cool gelmişti bana. İşte adamı izlerken bana verdi gamepad'i. Denemek ister misin dedi. Ben de böyle elim ayağım titredi. Crash Bandicoot'u oynadım ve bir yarım saat kadar oynadım. Yani o gün yani acayipti yani o günü hiç unutmuyorum. Yani şu anda bile size anlatıyorsam yani tam 21 sene geçmiş, 21 sene sonra size bunu anlatıyorsam gerçekten bu oyunun ne kadar büyük bir oyun olduğunu ve benim hayatım ne kadar önemli, yani oyunla ilgili olarak olan <laughs> hayatımda ne kadar önemli olduğunu anlamış olmaktasınız. Şimdi ben burada videoyu bitireceğim. Oyun gerçekten güzel. 120 lira civarı olması lazım PlayStation 4 PSN Türkiye, PSN TR Store'da. Yani 3 tane oyun için bence çok pahalı değil. Kutulu da varmış galiba da kutulu 200 ve üzeri olduğu için ben hani kutuluya şu anda girmedim. İleride ikinci el olarak koleksiyon amaçlı alabilirim bilmiyorum. Oyun çok iyi. Çok beğendim oyunu. Oyunla ilgili şu an internette IGN işte 8.5 vermiş. Ne bileyim Kotaku oyunu alın, oynatın, oynayın oynatın demiş. İşte GameSpot düşük vermiş bilmem ne. Karışık review'lar almış, karışık karışık inceleme puanları almış ama oyun kesinlikle çok güzel. Ben bu oyunu yani şu an ilk bakış yaptım, bitirmedim, oynamadım ama şu anda ben bu oyuna versem versem 10 üzerinden 9'u rahat veririm yani. Düşüncelerim bunlar arkadaşlar. Birlikte oynadık. Çok güzel bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum. Zaten saat kaç şu an? Saat şu an 12.30 yani gecenin körü oyununa geri sayım yapıp oyunu oynadım. Yani bu kadar büyük bir oyun. Bunları da bana yaptırdı. Durum bu. Ben burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bana istediğiniz şekilde sorular sorabilirsiniz. Hepsini yorumlar tarafında cevap veriyorum. Burada da videoyu <laughs> kapatıyorum. Üçüncü kez dedim galiba, bilmiyorum. Bu arada abone de olabilirsiniz kanala. Abone olursanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Videolar geldikçe size de bildirimler gelecek. Ve birlikte çok eğleneceğiz. Ben şimdi burada kapatıyorum <laughs> tekrar 33 kez dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.